Merhaba çalışkan pandalar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizinle D G S matematik konuları hakkında konuşacağız. Bana özelden aslında en çok gelen sorulardan bir tanesi bu. Hani bu konuda ne düşünüyorsun? D G S matematik konuları nedir? D G S matematik konularına nereden bakabilirim? İşte Ö S Y M açıklıyor mu ya da biliyor musun? Ve bu konuda kılavuz hazırlar mısın diye, yani video hazırlar mısın diye aslında çok fazla başvuru geliyordu. Ama ben sorun olacağını düşünmüyordum ama bu bilgi çok fazla gelince bu soru, demek ki bu konuyla ilgili bazı eksikler var diye güzel bir video ile bunu sizlere açıklamak istedim. Umarım hoşunuza gider. Şimdiden videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın bu tarz videoların artması için diyerek klasik YouTuber girişimizi yapalım. Şimdi D G S matematik konularını iyice anlayabilmeniz için önce T Y T matematik konularını ve A Y T matematik konularını sizlere göstermek istiyorum. Çünkü ben genellikle soranlara T Y T matematik konuları gibi diyorum ama T Y T matematik konularına, yani Y K S'nin T Y T kısmındaki matematik konularından bazıları D G S'de yok. Şimdi T Y T matematik konularına bakıyorum ünirehberi nokta com'dan. İşte temel kavramlar, sayı basamakları. Bakın şunların hepsi aynen D G S'de çıkar. Bunların hepsi aynen D G S'de çıkar. Bunu bilin arkadaşlar. Sayı basamakları, bölme bölümü, EBOB, EKOK. Bunlar rasyonel sayılar. Ya bunları söylememe gerek bile yok. Yani bu gördüklerinizin hepsi aynen çıkar. Yine aynı şekilde bu problemlerin hepsi de çıkar. Artı olarak, artı olarak D G S'de bir sayısal mantık dediğimiz aslında benim için problemlerin bir uzantısı olan ayrı bir soru türü var. E, sayısal mantık da bence problemlerin bir türü. Dolayısıyla bir de o çıkar D G S'de. Yani şuraya kadar aynı. Şimdi burada bir detaya giriyoruz. Kümeler ve kartezyen çarpımı. Aslında kartezyen çarpımı D, e, T Y T'de de çok aşırı çıkmamasına rağmen A Y T kısmında bu konuyla ilgili soru gelebiliyor ve e, kartezyen çarpımı direkt çıkmasa da D G S'de bazen sayısal mantık adı altında çıkabiliyor veya tanım verilerek sorulabilir. Ben kümelere ve kartezyen çarpıma hakim olmanızı öneririm. Özellikle fonksiyonları iyi öğrenmek istiyorsanız bizim üniversitede gördüğümüz kadarıyla hani bilgisayar mühendisliğinde e, kartezyen çarpımı, kümeler bence öğrenilmesi lazım. Yani bir konu fazladan çalışmak size hiçbir şey kaybettirmez. Mantık konusu D G S'de kesinlikle çıkmaz ama buna benzer e, sorular çıkabiliyor, konular çıkabiliyor. Mesela işte P Q şöyleyse şu nasıl olur diye aslında mantık konusunda da çalışabilirsiniz ama biraz uzun ve zor bir konudur. Eğer sıkılırım diyorsanız hiç bakmanıza gerek yok ama bence rakiplerinizin önüne taşıyabilecek bir konu. E, T Y T matematik konuları üzerine anlatmaya devam ediyorum. Birazdan D G S matematik konularını da detaylı göstereceğim. Fonksiyonlar yine çıkar ama fonksiyonların kısıtlı bir kısmı çıkar. Belli bir seviyeden sonra olan fonksiyonlar çıkmaz. Polinomlar çıkmaz mesela. O da fonksiyonların bir uzantısı. İkinci dereceden denklemler çıkmaz. Ee, çarpanlı ayırma çıkar. Onu yukarıda gösteriyordu zaten galiba. Aynen çarpanlı ayırma çıkar ama ikinci dereceden denklemler biraz da delta falan giriyor işin içine. Onlar çıkmaz. Permütasyon ve kombinasyon her sınavda çıkar. A Y T'de çıkar, T Y T'de, K P S S'de, D G S'de her türlü çıkar. Olasılık çıkar. Veri ve istatistik tanım sorularak sorulabilir. Yani tanım verilerek sorulabilir D G S'de. Yani şöyle şöyle bir oyun oynayan gençler var diye. Dolayısıyla çalışmanızı tavsiye ederim. D G S veri istatistik benim bildiğim çıkmadı son beş senede ama çıkabilir mi? Bence çıkabilir. Çalışmak bize bir şey kaybettirmez. Ben çalışmıştım açıkçası iki yüz doksan dokuzuncu olurken.
Şimdi onun haricinde işte T Y T matematik soru dağılımı burada. Şimdi bir de A Y T'yi göstermek istiyorum size. Sadece hızlıca anlatmak için. Şimdi arkadaşlar burada A Y T konularına bakıyorum şu anda. E, binom, binom çıkmaz D G S'de. Belki mantığı çıkabilir. Bu T Y T'de de mantığı çıkabilir bu arada. Ama A Y T konusudur normalde. E, istatistik yine az önce bahsettiğim şey. İşte karmaşık sayılar, ikinci dereceden eşitsizlik, parabol, trigonometri, logaritma, diziler, limit, türev, integral D G S'de çıkmaz. E, bu konular olmaz. E, D G S'de A Y T konu dağılımını görüyoruz. Soru dağılımını bayağı da bu az önce çıkmaz dediğim e, konulardan soru var. dört, altı, on, on altı, yirmi bir, yirmi beş, yirmi yedi, yirmi sekiz, otuz, otuz iki. Yani otuz ikiyi geç, e, şu ikiyi de sil. otuz tane yaklaşık D G S'de çıkmayan soru A Y T'de çıkıyor. E, o da soru sayısı elliymiş zaten. E, yirmi tane e, sorudan şey D G S'liler. Hani böyle garip bir durumu var. Zaten türev integral, limit türev integral başlı başına bir şey. Yani diğer konular da gerçekten zor. Özellikle trigonometri mesela çok öğrenmen gereken şey var. Gibi gibi gerçi permütasyon kombinasyon olasılığı da almışım. Neyse dediğim gibi siz benim demek istediğimi anladınız. Bunlar A Y T konularıdır. Şimdi D G S konularını bir de başarı sıralamaları nokta com'dan göstereyim. E, şu kısım dediğim gibi hani fixtir dedim ya, işte bunlar onlar işte. Veya kümeler, fonksiyon, işlem. Ha, bize mesela T Y T'de çıkmayan genellikle işlem konusu da çıkabilir. Müfredatta artık öğretiliyor mu onu bile bilmiyorum ama modüler aritmetik de gene mesela öğretiliyor mu onu bilmiyorum ama e, bunlar soru tarzı çıkabilir. Yani e, rutin ya da belli bir periyodik problemler, ha öyle periyodik problemler olarak çıkabilir. Ona dikkat edebilirsiniz. Modüler aritmetik özellikle o şekilde çıkıyor. İşlem konusu kesinlikle çıkar gibi bir şey D G S'de. E, permütasyon kombinasyon olasılıktan bir, bir, bir ya da bir iki tanesi kesin çıkar ve sayısal mantık diye ekstra bir şeyimiz var. Geometri konularıyla ilgili ayrı bir videom da var ama yine bunu da e, burada anlatabilirim. Geometride geometrik kavramlar, doğru da açılar, çokgen, dörtgen, çember, daire, analitik geometri, katı cisim gibi. A Y T'de yer alan geometri gibi böyle çok detaylı bir geometri yok ama e, yüzde seksene yakın benim gördüğüm kadarıyla aşağı yukarı aynı konular var. Ama tabii ki de o kadar zor gelmiyor, o kadar detaylı gelmiyor. Zaten D G S biraz daha bir hız sınavıdır. Tıpkı benim şu an hızlı konuştuğum gibi. Sayısalsanız arkadaşlar bu dediğim konulara dikkat edip bunları çalışabilirsiniz. Yani ben kişisel olarak şöyle düşünüyorum. Kendi koçluk yaptığım ve bu yarış için hazırladığım öğrencilere de bunu tavsiye ediyorum. Mümkünse T Y T hocalarından, kaliteli hocalardan dinleyin konuları. Örneğin Bıyıklı Matematik ve Rehber Matematik özellikle önerdiğim iki kanal. Ve bu kanalların T Y T oynatma listelerini dinleyin. Sadece o bir iki konuyu eleyebilirsiniz ama bence onları bile elemeyin. Çünkü bu size artı sağlayacak. Gerçekten rakipleriniz önüne taşıyacak. Yani onu bilmek size bir şey kaybettirmez arkadaşlar. İki gün mü, üç gün mü, bir hafta mı, iki hafta mı kaybedeceksiniz o konulara çalışarak? Ne kadarınız gidecek yani? Ama size katacaklarını düşünün. Yani size kişisel tavsiyem bu yönde. Tabii ki de istediğinizi yapmakta özgürsünüz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Lütfen beni motive etmek adına bu videoyu beğenmeyi ve abone olup ailemizi büyütmeyi unutmayın. Yorumlarda düşüncelerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.